Hallediyorum ben. Haydi baba. On iki kapı koymuşlar. Haydi baba.
Hadi bismillah. Aç. Sakın kımıldama.
Hayda. Temiz mi baba, temiz mi?
Temiz.
Bana bak, evin ortasına mayın koyacak halleri yok herhalde ha. De bayağı mayın sesi gibiydi o.
Göreceğiz.
Bir bak hele bak.
Ha.
Vay ya. Bu Ezgi'nin yaptığı iş ha. Antep'e gelmişiz, otelde yiyeceğim diye tutturuyor. Yıldırım abi de sen zaten ortada yok, kayıplarda. Antep'e gelmişiz, şu kebap yenmez mi ya? Hmm.
Ara, araç bulunmuş. Kiralık Antep plakalı.
Oradan bir şey çıkmaz. Sahte kimlikle kiralamışlardır.
Vay. Ha, Karadeniz aksanı geldiğine göre durum fena. Patlayıcı değil mi o? Ulan öleceğiz gideceğiz burada ha.
Tövbe tövbe, dur be uşak. Hemen mezara bağladın. Düğme nerede? Heh.
Yusuf Baba, gaz kokusu falan gelmiyor değil mi? Yanarak ölmeyelim, o daha fena şimdi. Bu da patlayacak. Kol bacak bir şey gidecek zaten ya da öleceğiz yani.
Ulan gene baykuşa bağladın ha.
Askerde de öyle derlerdi de. İnce gördüğümden.
Ondan söylememişlerdir onu. Doğru yerdeyiz yalnız, o kesin.
Ha doğru yerdeyiz. Üstüne bastığım halttan anlamadın. Bunları görünce anladın ha Yusuf Baba. Tebrik ederim. Çok iyi Yusuf Baba, çok iyi.
Azıcık sakin ol.
Sakinim ben, sakin.
Bu benlik değil yalnız.
Ha senlik değil.
Elif, bomba imha ekibiyle iletişime geç. Adresi ver, on bir numaradayız. Çabuk, ivedi bir şekilde gelsinler.
Tamam tamam hemen abi. Siz iyi misiniz?
İyiyiz, bir sıkıntı yok.
Ulan durduk yere niye öleceğiz şimdi be? Hayır Yusuf Baba. Böyle çatışmada matışmada ölsek tamam be. Yalnız bu patlayacak da şimdi. Ey Rabbim be, daha çocuk sahibi olacaktık. Sen büyüksün be.
Ha birden bu konuya nasıl geldik?
Yusuf babam, Yusuf babam. Ölmek üzere olduğumuz için olabilir mi acaba? Hem Meral'im de bugün dozer gibi geçti üstümden.
Kadınlar başımızın tacı. Üstümüzden de geçer, kafamızı da kırar. Sessizce, ses etmeden yiyeceğin lafları ye, usulca uzaklaş. Hala öğrenemedin mi bunları?
Yusuf babam, olmadı o iş be. Bu çocuk denemeleri iyi gitmiyor. Meral geldi dedi bugün. Ferhat'ın annesine yardım etmeye gideceğim. Sen çocuk yapabilirsin dedi. Ben yapamam dedi. Bir güzel postasını koydu. Ben de böyle dut yemiş bülbüle döndüm baba. Dut yemiş bülbüle döndüm, öyle kaldım.
Hey yalan yok, ben de kalırdım.
Sonra ne olacak hem baba? Bizim kız bebeğe de bağlanacak. Ferhat'ın annesiyle babası bebeğe bakamaz diyor. E bize verin biz bakalım da diyemeyiz. Torunları neticede.
Doğru denmez.
Bilemedim işte.
Şişt la dur, ne yapıyorsun ya? İkimizi de öldüreceksin.
Ya kımıldamıyorum baba, kımıldamıyorum da kötü koku geliyor içeriden. Bir bak hele neymiş Allah aşkına ya.
Çöp kokuyor.
Ha çöptür o evin içinde, emin ol. Bilmiyormuş gibi.
Tamam dur bekle.
Burada bekleyeyim. Ya ne iyi dedim be. Nereye gideceğim baba? Burada bekleyeceğim. Bastık altın üstüne. Hadi sen bir bak. <laughs>